Çift aşamalı temizlikte misel su performansına bakacağız sevgili dostlarım. Cildimi silmeden önce mikroskopla inceliyoruz. Misel suyumu pamuğuma döküyorum ve cildimin sadece bu kısmını siliyorum. Tekrar mikroskopla inceliyoruz. Şimdi su bazlı temizleyiciyle her iki tarafı da yıkıyorum. Cildimi kuruluyorum. Öncelikle misel su ve su bazlı temizleyici kullandığım alana bakıyoruz. Sadece su bazlı temizleyici kullandığım alana bakıyoruz. Sadece su bazlı temizleyici ile temizlediğim alanda minik minik partiküller kalmış. Misel su artı su bazlı temizleyici ile temizlediğim alanda yüzeysel anlamda mükemmel bir temizlik yapmış.